Dediler, demir parmaklıkları geçer bu. Kolumu bacağımı sündürüp irileştirdiler. Sigara çağım mı? Tutuştururum her yanımı, ciğerlerim 17'sinde evimde aldım. Karanlığın dostluğuna kaldım. Duvarlar çıt vermez. Neyse ki ezberimde anamın söylediği ninniler. 3 mektup yazdım. Aileme, yurduma, bayrağıma. Bir de zarflara ayrı ayrı göz kırpmamı koydum. Başımdan geçirilen fistan sünnetliğim mi? Göğsümdeki yafta? Baba, bana topal. Erdal okula gitti.